Bu oyunla alakalı sadece tek bir şey söylemek istiyorum. Tek bir şey. Oyun bok gibi. Yani ya oynanışta çok da bir sıkıntı yok aslında ama cameo'larla falan oyunu çok felaket bozuyor. Onu söyleyeyim. Bir de oyundaki kıyafetlerin hepsi paralı. Hepsi. Alternatif kıyafetler hariç, onlar paralı değil. Ama geri kalan tüm kıyafetlerin hepsi paralı abi. Peki neden sevmedim bu oyunu? Camı kapatayım abi. Kapatayım, ses geliyor. Neden peki bu oyunu sevmedim? 150 saat oynamama rağmen. Çünkü abi oyunda bir karakterin level'ı, yani her karakterin 35 level var bu arada. Ve ben sadece Scorpion'u 35 level yaptım ve bu 35 level 2 yıl sürdü. 2 yıl. Neden 2 yıl peki biliyor musunuz? Çünkü ben o sırada single fight oynadım, hikaye modu oynadım falan, yani birçok şey yaptım. Ona rağmen abi 2 yıl sürdü. Bana! <laughs> Neyse. Ne diyordum? 2 yıl sürdü abi. Bak Sub-Zero'yu kastım, anca 20 level yaptım onu. Yani. Ve sonra ne yaptım? Oyunu sildim. Oyunu sildim abi. Gittim onun yerine Mortal Kombat 11'i indirdim. Ve iyi ki de Mortal Kombat 11'i indirmişim. Çünkü o bundan kat ve kat daha iyi. Bak cidden. Kat ve kat daha iyi. Yani Mortal Kombat 1'in yani birçok sıkıntısı var. Gerçekten yani oyundaki sorunlar bitmiyor abi. Çok fazla meta karakter. Çok fazla meta cameo. Aslında cameo deniyor da ben onu cameo diyeceğim. Çok fazla cameo. Mortal Kombat serisine yakışmayan karakterler. Homelander, Omni-Man, Peacemaker olmayacak karakterler bunlar. Git bunları Injustice'da koy abi. Injustice'da koy bunları. Yani. Ha başta beğenmiştim. Başta çok sevmiştim. Oynayarak hani çok bayağı övmüştüm ama yanılıyorum abi. Güzel değil. Hiç güzel değil. Bunun yanı sıra hikaye modu. Aa, tabii hikaye modu tabii süper. Hikaye modu çok iyi. Aman yarabbi, hikaye modu süper. Ya size kim dedi hikaye modunu çok devran yapın diye? Kim dedi abi size hikaye modunu çok devran yapın diye? Yani 11'in sonunu yani 11'in sonunu bitirdiniz tamam ama yepyeni olan Mortal Kombat Reboot bu mudur abi? Bu mu yani Reboot? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu oyun benden 150 saat çaldı arkadaşlar. 150 saat. Toplam 150 saat. Yazık günah ya.
Bir tanesi var zaten sürekli bu oyunu övüp duruyor. Yok Mortal Kombat 1 11'den daha iyi. Yok şehirde böyle. Ne. Saçmalık abi. Saçmalık. Ben şahsen, biz hatta bunu kuzenimle falan konuştuk. Muhammed'le. O bile Mortal Kombat 11'in birden daha iyi olduğunu söylüyor. Ve çocuk haklı. 11 daha güzel abi. Bir hiç güzel değil. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu videoda bütün sinirimi kusacağım. Çünkü bu oyun çok kötü abi. Vallahi çok kötü. Sinirim bozuldu ya. Yani bir karakterle level atlarken XP şu kadar minnacık minnacık bir şey geliyor ya. Ha şöyle arttır yani değil mi biraz XP'yi yani. Gelsin birazcık daha anasını satayım. Uyuz oldum ya. Daha başka ne sorunu var Mortal 1'in? Vallahi birçok sorunu var abi. Ha mesela Karakter Towers. Yok abi bunda Karakter Towers falan filan. Bunda sadece ne var biliyor musunuz? Klasik Tower var. Yani böyle bildiğiniz hani boss'a doğru giden tower ki orada boss demeye zaten bin şahit ister. Ondan sonra Towers of Time'ı getireceklerdi. Anında sonradan getirdiler ve Mortal Kombat 11'deki kadar güzel değil. Bu oyundaki Towers of Time. Başka ne var? Başka ne var? Ha mesela atıyorum şeye getirebilirlerdi abi Mortal Kombat 1'e. Hani Mortal Kombat Deception'da bir tane bir 3 tane oyun pardon 2 tane oyun modu var. Hatta ben bunu geçen videoda söylemiştim. Chess Combat ve Puzzle Combat. Getirebilirlerdi abi bunu. Ya ben bunu düşünebiliyorsam bunu Ed Boon niye düşünemiyor? Sadece o da değil. Abi madem elinde yeni bir şey yoksa niye Mortal Kombat Legacy Collection getiriyorsun? Getirme abi. Sen bize getireceksen en güzeli git Mortal Kombat X'in remaster'ını yap abi. Git onu getir. Onu oynayalım. Cidden ya. Ya yemin ediyorum Street Fighter 6 Mortal Kombat 1'e 1 basar abi. Şu anda elim kolum ayağım titriyor çünkü sinirliyim abi bu oyuna karşı. 150 saatim verdim ben bu oyuna. Sadece ondan da üşüyorum çünkü balkondayım şu anda arkadaşlar, o yüzden. Vallahi bütün sinirimi kusacağım abi. Çünkü yani gıcık etti bu oyun beni. Gerçekten çok gıcık etti. Sadece o dediğim mesela çevremdeki insanlarla mesela konuşurken mesela örnek vereceğim. Geçen mesela Kuzenimlerdeydim işte. Teyzemlerdeydim. Çocuk bile sıkıldı artık Mortal Kombat 1'den. Sevmiyor abi oyun çocuk. Ben de sevmiyorum. Ben de artık bundan sonra sevmiyorum abi oyunu. Ben artık Mortal Kombat 11'i daha çok seviyorum ama biri sevmiyorum abi. Neyse, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya dediğim gibi bir çok kötü abi. Mortal 1 çok kötü. Tek diyeceğim şey bu. Zaten oyun gündemi videosunda bunlardan bahsettim aslında. Bazılarından, birçoğundan ama şimdi artık asıl incelemeye geçtik. Ve ben gerçekten beğenmedim abi oyunu. Ha bu arada 10 üzerinden kaç puan veriyorum peki? 10 üzerinden 6 puan. 6 puan. Ya bu oyun 7 puan hak etmiyor abi. Bu oyun 7 puan hak etmiyor. Ha, Mortal Kombat 11'e kaç puan veriyorum peki biliyor musunuz? 10 üzerinden 8 puan veriyorum abi. Neyse, diyeceklerim bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi benden bu kadar. Görüşmek üzere.